Merhaba gençler. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu genden proteinde bir bulmaca hazırladım sizin için. Bu arada ciddi konuşmuyorum Ebrar. Sen niye böyle yüzünü şey yaptın? Hadi. Evet, burada bir bulmaca hazırladım. Malum siz kalkmıyorsunuz tahtaya. O yüzden kendim yazdım, kendim çizeceğim, kendim oynayacağım. Şimdi bana yardımcı olmanızı istiyorum. Dedik ki DNA'nın hani şifre veren zincirine ne dedik? Burada üçlü şifrelere kod. DNA'nın şifre vermeyen zinciri var. DNA şifre verirken kime verdi? Kime verdi mesajı? Cebrail Aleyhisselam. Ki burada mRNA. Buradaki şifreye ne dedik?
Kodon.
Kodon. Peki tRNA'ya geldi. Buradaki şifreye ne dedik?
Antikodon.
Antikodon. Şimdi bana yardımcı ol. Dedim ki DNA'nın şu anlamlı şifre veren yerinde bu sırayı dolduracağım. Böyle bir şifre olabilir mi? Bu şifre olur mu?
Olmaz hocam, orada burası
Heh, güzel, aferin. Diyorum ki anında burada urasil olduğu için olmadı. Tamam mı? Ben bunun hiçbirini yazamıyorum. Ya da şöyle tas yazsam, tas yazsam.
Olur hocam.
O zaman bana yardımcı olur musun? Şifre vermeyen de ne olacak?
Adenin, timin, guanin.
Adenin, timin, guanin. Peki mRNA'da ne olacak?
Hocam adenin olacak.
Adenin, urasil,
Urasil. Değil, guanin hocam.
guanin. Ne olacak? Bak bunları yerleştiriyoruz. Peki tRNA'ya geldim. Burada ne olacak? Adeninin karşısına urasil çıkma.
Urasil.
Peki urasilin karşısına timin mi?
Aynen hocam. Hayır, adenin.
Timin değil, adenin. Ne gelecek? Guanin mi? Sitozin. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Eğer sana burada hangileri birbirine benziyor? Bak şurada sanki şu ikisi birbirine mi benziyor? DNA'da soru olarak gelir. Sen kalkıp her bir zincir birbirine çevirme. Burada mRNA neye eşittir diyorum? Şifre vermeyen zincire eşit ya da anlamlı zinciri. Buradaki tas kime eşit? Aha da tRNA'ya eşit. Şimdi bana söyler misin? mRNA'daki bu kod doğru mu? Bir iki dakikanızı alacağım.
Evet, doğru.
Doğru mu? Bak biraz önce doğru söyledin, şimdi yanlış söylüyorsun.
Ama neden?
mRNA'da timin bulunmaz. Oldu mu? Geçtim. Diğerlerini doldurmuyorum. Hızlı hızlı geçeyim. Peki burası doğru mu?
Doğru.
Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Benim burada dikkat etmem gereken urasil ya da timin. Peki bu gusu. Buradaki karşılığı ne?
Sitozin, Adenin, guanin.
Sitozin, adenin, guanin. Peki bunun aynısını şuraya yazabiliyor muydum?
Evet.
Hayır.
Ama üzerine
Onun aynısını mesela şuraya yazarım. Burada dikkat etmem gereken ne?
Urasil olmaz.
Şunun yerine T yazacağım, değil mi? T. Peki bunun aynısını buraya yazdım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Şimdi bana yardımcı ol. Bunun karşılığı burada ne olacak? Ne olacak?
Adenin,
Adenin,
Sitozin.
sitozin, urasil.
sitozin, urasil. Urfalı Ali A. Urfa'dan gelin aldı. Urfa ayağa kalktı. Bu hangisine benziyor?
U, A, G.
Bunun karşılığı var mıydı? Sakın düşme. Soruda gelir. Haberin olsun. Tamam mıyız? Tamamız. Peki burayı boş bırakmışız. Buranın karşılığı ne olacak burada? Ne diyeceğiz?
Urasil, adenin, sitozin.
Urasil, adenin, sitozin. Peki bunun karşılığı ne olacak?
Onun karşılığı yok hocam.
Yok. Neden?
Çünkü Urfa'da
Stop kodonu. Bunu bir de şu şekilde sorar. Mesela X proteini, Y proteini, Z proteini. Sana proteinleri şöyle verir, tamam mı? Burada der ki şurada Urfalı Ali A der. Ya da işte şurada da ne diyecek? AUK desin, tamam mı? AUK desin. Burada da şöyle Y'nin protein zincirinde şöyle dedik. AUK. Başlama kodonu neydi? Neydi?
A, U, G hocam.
Evet. Şimdi burada da şöyle protein zincirlerimiz var. Tamam mı? Bu protein zincirlerinde bana kaç tane amino asit olduğunu söyleyebilir misiniz? Burada dikkat etmeniz gereken başlangıç amino asiti ve bitiş amino asiti. Tamam mı? Burada her bir yuvarlığa dikkat etmiyorsun. Tamam mı? Benim için başı ve sonu önemli. Başı ve sonu önemli. Şimdi bakıyorum başlama kodonum burada mı? Burada. Sonra bakıyorum sonlanma kodonu burada mı? Burada sonlandı. O zaman burada kaç tane amino asitim var? 1, 2, 3, 4, 5. Anladın mı? Tamam. Başlıyorum, bakıyorum başında bir tane var ama beni ilgilendirmiyor. Başlangıcına bakıyorum. 1, 2, 3, Bunu saymıyorum. Oldu mu? Burada kaç tane amino asitim oldu? Burada 5 tane. Burada 3 tane. Şimdi bakıyorum. Burada başlangıcım ne? 1, 2. Bunu saymıyorum. Burada kaç tane oldu? 2. O zaman mesela sana dese ki amino asit sayılarına göre sırala dese ne derim? Y büyüktür, sonra X büyüktür, Z büyüktür. Bu da bu şekilde kalıpları öğrenmeniz için bunları yazdım. Birazcık pratik yapmanızı istiyorum. Kendinize cici bakın.